Bence tarihi ben Yıldız Teknik Üniversitesi'nin kuruluşunun 111. yılı bu sene. Yıldız Teknik Üniversitesi'nden Yıldız'dan esinlenerek yaptığımız Starverse'te ilk deneme dersini yapacağız. Burada yine 3 boyutlu olarak James Watt'ın yaptığı buhar makinesini görebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Gelip yakından bakmak isteyenler bakabilir. Hep beraber isterseniz biz de bir tarım toplumuna geçiş yapalım. Oradan sizi hazır olun, hazır mıyız? Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki yıldızlıyız. Yıldızımız hep parlasın.